Merhabalar.
Zafere inan, atamdan şaşma.
Öyle mi? Nerelisin
Gelse zafere yürüyelim el ele.
Ben de, ben de, ben de Hazar olayım.
Kapatabiliriz. Ayrım var kapat.
Eyvallah bakalım.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Mücadeleniz için bir çiçek takdim edelim. Zafer Partisi'nin bu güzel mücadelesi için. Nasıl gidiyor?
Merhaba, ben çok teşekkür ederim. Kadın kolları başkanıyım ben de vekaletten.
Öyle mi? Çok iyi.
Ee, kadın kollarımızla birlikte öyle memnun oldum Reyhan Hanım.
Reyhan Hanım da bizim başkanımız.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah bakalım. Nasıl gidiyor şimdi çalışma?
Çok şükür iyi gidiyor.
Gel, gel.
Başiskele e, ilçemizin açılışı vardı. İl başkanımızla birlikte bir ekibi oraya yolladık.
Öyle mi?
Biz standta bekliyoruz. Yeni üyelerimize Ümit Özdağ Özgürlük tişörtümüzü dağıtıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Ee, çalışmalarımız devam ediyor.
Arkadaşlara çok selam söyleyin.
Haziran'da inşallah hocamızı da alıp geri döneceğiz. O zaman hep birlikte daha güzel bir siyaset yapacağız karşılıklı.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Peki, görüşmek üzere.
Temiz.
İyi günler, sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilikler versin. Allah kolaylıklar versin. Ne yapıyoruz standımızı? Hangi aralıkta açıyoruz? Ara ara açıyoruz mu?
Evet, evet.
Hadi buyurun. Ha, ne güzel. Biz sizin misafiriz. Hizmete misafiriz. Nasıl çalışmalar nasıl gidiyor? Eyvallah. Allah kolaylık versin. Ben gittiğim her yerde söylüyorum. Her konuşmamda söylüyorum. Refah Partisi birinci parti olduğunda en büyük pay kadınlara aitti. Kadınlar güzel bir çalışma yaptı. Yine aynı gayretle çalışıyorsunuz. Ondan şüphem yok. İnşallah Saadet Partimiz iktidara siz getireceksiniz. Ana kadem erkekler duymasın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Benim kızım başkanım.
Öyle mi? Maşallah. Allah bağışlasın. İyiyim. Sen nasılsın? Vallahi iyilik versin. Maşallah. Hadi bakalım bir.
Önder Şube Başkanı.
Öyle mi? Fatma Hocam, tebrik ederim.